Oynuyor. Arif, sağ tarafta Cengiz var. Cengiz Uğur bindirme yaptı. Cengiz içeriye doğru orta. Gol pozisyonu ve gol! Top ağlarda gol. Altınordu bir sıfır öne geçiyor. Altınordu bir sıfır öne geçiyor sayın seyirciler. Tekrar tekrar izleyeceğiz. Altınordu karşılaşmanın elli yedinci dakikasında Umut'un kaydettiği golle bir sıfır önde. Göksu'nun, düzeltiyorum, Göksu'nun kaydettiği golle bir sıfır önde. Göksu işte gol sevincini paylaşıyor.
Altınordu'da golü atan oyuncu on numaralı formasıyla Göksu Türkdoğan.
Tekrar izliyoruz. Bakın Cengiz orta dokunuyor topa ve Vedat'a rağmen Göksu'nun bu vuruşunda top ağlara gidiyor. Altınordu deplasmanda bir sıfır önde.